Ben Yusuf. Bugün sizinle birlikte After Effects'te güzel ürün tanıtım videosu nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle videomuzu izleyelim. Kısa bir video, çok fazla uzatmayacağım. Evet, şöyle bir oynatalım. Şöyle bir ürünümüz geliyor. Bunun fiyatı geliyor. Sonra ikinci ürünümüz geliyor. Buradan üçüncü ürün ve burada logomuz geliyor, bitiyor. Şimdi arkadaşlar bunun boyutu yeni bir new diyorum ve buradan şuradan komodisini seçiyorum. Buna final diyorum ya da reklam projesi diyelim. Reklam projesi 1080'e 1920 boyutunda. Ben burada hem göstereceğim hem de aynalarını size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, ilk projemiz neymiş? Beko'dan aralık fırsatları ve bir tane Beko toz sopalı torbalı süpürge. Şimdi önce şu arka planı alalım. Nerede benim bu arka planım? Evet, şuradaymış. Şunu şuraya alıyorum. S'ye basıyorum. Evet, şunu şöyle tam boyutuna göre ayarlıyorum. Şu benim kaç saniyeymiş bu? Tam 19 saniyede bunu bitireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Şimdi ikinci sahnemizde ne geliyor dedik? Dedik ki önce şu Beko'dan aralık fırsatları, sonra da Scale'den yani uzaktan ürün geliyor ve ürünün adı geliyor. Ondan sonra da indirimli hali geliyor. İki kere gidip geliyor, gidip geliyor. Sonradan tekrar bir başka bir ürün geliyor uzaktan, tekrar gidip geliyor, gidip geliyor. Şu yazı efektlerinin hepsini size bu eğitimde anlatacağım. Öncelikle ben buradan şuradan ürünümü alıyorum. Nerede benim ürünüm? Evet, şunu alıyorum. Şunu şuradan scale yapıp biraz oturuyorum ve A'ya basıp böyle biraz merkez noktasına, yani şu ürüne basıp merkez noktasını biraz daha böyle bulabilirsem merkez noktasını Evet. Şöyle de ayarlayabiliriz arkadaşlar. Yani tam ortadan gelecek. Şöyle gidip geliyor. Buradan fit yapalım. Şimdi öncelikle bunun ekranını bir kapatayım yani. Benim bu arka plandan bir sıkıntım yok. Benim sadece ürünlerinde sıkıntım var. Önce ne dedik biz buradan? Önce yazı geliyor dedik. Beku'dan aralık fırsatları. Tamam. Şunun ürünü ben buradan kapatayım. Tekrar burada buradan sileyim. New diyeyim. Text diyeyim. Ve buradan Beku'dan aralık fırsatları diyorum. Ve caps lock'ımı kapatıyorum. Şuradan geliyorum. Ve buradan efekt paneline gidiyorum. Şu an efekt paneline giriyorum. Nerede benim efekt panelim? Heh. Efekt panelinden bakın. Animation Presets kısmından Text'e gidiyorum. 3D Text'e giriyorum. Ve şuradan şunu mesela deniyorum. Burada da arkadaşlar ne yaptık? Videomuzda yazımızı 3D efektini verdik. Yani şuradan ne yapıyor? Geliyor. Uzaktan geliyor. Beko aralık fırsatları. Şimdi ikinci o gelince bizim ürünümüz geliyor dedik. Ürünümüzü de şuradan yukarı verelim. Ne dedik? Şu mu? Evet. Şu. Şunu ben buradan scale yapıyorum ve uzaktan sanki uzaktan geliyormuş gibi. Hatta bunu burada ne yapacağım? Sıfır yapacağım.
Şuradan yani şu yazım buraya geri geldi. Bitti. Şuradan scale'e keyframe veriyorum. Evet, böyle biraz matematiksel, yani hız yavaş bizim için önemli. Mesela kaç kere gidelim? 1, 2, 3, 4, 5 gidiyor mu? Gitmiyor. Böyle yapalım. Şöyle bizim için yeter. Buna direkt buradan 100 yapalım. Çok büyük oldu arkadaşlar. Şunu biraz da bizim için buyurun bu kadar yeter. Hatta şunu belki de biraz aşağı alabilirim. Okey. Aşağı alabilirim. Şöyle. Hatta biraz daha küçültebiliriz. Şöyle biraz. Evet. Yani şu videodaki aynısı olmasa da boyutu aynısını yapmaya çalıştım. İzleyelim. Evet, çok güzel. Şuradan bir izleyeyim bakalım nasıl geliyor. Bence çok böyle şey geliyor. Böyle bir F9 falan yapalım. İzleyiz yapalım bakalım nasıl gelecek. Çok güzel. Çok böyle yumuşak bir geçiş. Biraz daha uzatabiliriz belki. Şöyle. Evet, çok böyle sanki uzaktan atılıyormuş gibi geldi. Evet. Şimdi tekrar projemize geçiyoruz ve şu geldikten sonra da yani şu geliyor ve şurada benim ürünümün adı yazıyor. Ürünümün adı neymiş? Ben sahne bir süpürgeden almak istiyorum. Ctrl C diyorum arkadaşlar bir daha yapmamak için. Buraya öyle Ctrl V diye yapıştırdım. Evet, şöyle geldi. Ama bunu alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şu aralık fırsatlarını da şöyle biraz daha bir yukarı alsak, şunu şöyle oturmuş gibi yapalım. Bence gayet çok güzel. Evet. Çok güzel. Şimdi şunu Ctrl Shift D diyorum ve diğerlerini kesiyorum. Çünkü benim yazdığım zaten hepsi diğerleri zaten üst üste gelip burada bitiyor. Ondan sonra ikinci sahneye geçiyoruz. Ondan sonra buradaki gibi bütün sahneleri birleştiriyoruz. Şu sahne bir bize belki yardımcı olabilir. Evet. Benim şeyim nerede? Yani şu alayım. Ctrl C diyorum. Reklam projesi için. Siz bunların hepsini yazarsınız arkadaşlar. Hatta ben şey yapayım.
Sizin için bunları yazdıklarımın hepsini belki bir dosya halinde çıkartabilirsem yazısını çıkartırım. Sizin için daha iyi olur belki. Şu zaten devamlı burada kalıyor yani. Arkadaşlar ona bir sorunumuz yok. Yani şunu ben böyle scale yaparım. Yani bizim bu logomuz. Bu arada yani bu sponsorluk değil yani ben o yüzden yapıyorum ki şeyimiz değil. Hatta şunu şöyle yaparız. Buna pozisyon efekti veririz. Mesela şurada gitsin. Geldi. Şuradan hızlı bir geçiş gelebilir mesela. Mesela bakayım. Evet. Çok güzel. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Ben videonun uzamasını istemiyorum. Yani bir sahneyi ben zaten şöyle yazdım. Ben Ctrl C deyip hepsini buradan proje dosyasını deyip yani şuradan böyle dosya atıp kombinasyonu yapabilirim arkadaşlar. O yüzden şunu diyeyim. Mesela sahne 1 diyeceğim. Geçiştireceğim. Yani şu benim öyle sahne birim olacak. Mesela kaç saniyede bitiyor? Heh, şurada bitiyor mesela. Ctrl Shift D yapacağım ve bunu bitireceğim. Geliyorum finale. Şuradan evet, şunu Ctrl C diyorum. Yani artık ben kendim birleştirmek için diyorum ben bunu. Ctrl V diyorum ve şunu şuradan birleştiriyorum. Şöyle geliyor. Şunun zaten proje dosyasını ben sizinle paylaşırım. Nasıl geldi, şey yaptı, ben sizinle paylaşırım. Yani çok basit bir şey yani bu. Sadece şu yazıyı göstermek istiyorum size nasıl yaptığımı. Yani şu şuradaki yazıyı göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Arkadaşlar burada bir şey yapmadım. Sadece scale yaptım. Mesela bir gittim, geldi uzaktan. Tamam mı? Şuraya geldi mi? Bir de uzağa, tekrar uzağa gittim. Bir tık uzağa gittim. Bir tık yakına geldim. Bir tık uzağa gittim. Bir tık yakına geldim. Bir tık uzağa gittim deyip daha fazla yapmadım. Ne yaptım? Mesela şunları var ya, Ctrl C deyip Aynı yazıya mesela örnek veriyorum. Şöyle bir şey deneyelim mesela. Ben şu logoya vermek istiyorum diyelim. Aynı buradaki zıplamayı. U diyorum. O bizim yaptığımız keyfimleri gösteriyor. Şu dördünü Ctrl C yapıyorum. Ve şu logoya Ctrl V yapıyorum. Tekrar U yaptığımda sanki şuradaki logo, bak gördün mü? Gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor. Yani sanki şuradaki logo gidip geliyormuş gibi. Yani bir küçülüyor, bir gidiyor, bir küçülüyor, bir gidiyor anlamına geliyor. Evet. Şöyle bir şey. Buradan da tekrar zaten diğer sahnelere kombinasyon yaptığım zaman, yani şöyle bir şey yaptığım zaman, sahne bir yaptığım zaman yani bunların yarısı zaten buraya geliyor ve bitiyor. Reklam projesi bu. Şöyle yani sahne 1. Sahne 2 yani şöyle geldi mesela, örnek veriyorum. Yazım geldi. Zaten şuna demin gösterdiğim gibi şuradaki preset dosyasına gidip text bölümünden 3'te text seçtikten sonra buradaki bütün animasyonları yazdığınız yazının üzerine yaptığınız zaman şöyle çok güzel text animasyonları geliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. <coughs> Şöyle bir sahne 2 yaptık arkadaşlar. Yani şu sahneyi ben yapmadım tabii ya, şurada yapmadım sizinle beraber. Ama sahne 1'i beraber yaptık. Çok kısa, çok güzel, anlayışlı bir şekilde anlattıysam, yani sizlere de güzel bir şeyler öğrettiysem 10 dakika içinde, 15 dakika içerisinde çok güzel bir eğitim yaptım arkadaşlar gerçekten. Yani eğer bana deseniz ki biz dışarıdan eğitim alalım mı? Alabilirsiniz. Yani ben gidip de tabii yani kimseye diyemem yani işte gidin bundan ücretini verin alın. Ama eğer temel seviyeniz varsa diyorum. After Effects temel seviyeniz var ise size reklam değil, tamam mı? Kendim bilgileri aldığım için bu şeyi öneriyorum size.
Size 2-3 tanesini önerebilirim. Yani Tasarımcı Akademisi'ni öğrenebilirim. Yani grafik tasarım başlayanlara ben direkt Grafik Tasarımcı Akademisi'ni öneririm arkadaşlar. Tasarımcı Akademisi çok sade, güzel, anlayışlı. Yani anlatan hocalar çok iyi, çok kaliteli ve gerçekten soru cevap konusunda her şeyin detayına göre anlatmış, sistemleri koymuş, gayet ucuz, uygun bir eğitim sistemi. Ama yani gidip de yani işte online, yani ben 4 eğitimde desen ki öyle bir şey var mı? Var. Onu da önereyim yani. Muhammed Özcan After Effects eğitimi zaten belirli bir ayda 4 ders tamamlıyor. Ben de ondan eğitim aldım. Gayet iyi, anlayışlı. Yani After Effects bildiğime dair aldım. Benim buradaki amacım işte bu programı unutmamak. Bugün yarın bir daha da çok fazla iş geldiğinde, iş talebi bulduğunda işte rakiplerime karşı, ne bileyim ben rakiplerime karşı değil, başkalarına karşı daha iyi, daha iyi işimi kendimi göstermek amaçlı şu eğitimleri arada sırada alıyorum. Ben de alıyorum yani. Bildiğime dair bir şey değil. Ben grafik tasarım mezunuyum. After Effects'i ben kendi kendime öğrendim. Gerçekten yani şu programı açtım. İşte şu scale'i falan kendim kendime yaptım. Videolardan onun harici izledim. Adem Karaaslan'ı izledim. Yani ondan sonra işte Tasarımcı Akademisi ile zaten şeyim vardı, tanıştığım vardı. Ondan sonra onun eğitimlerini aldım. Kısaca yapıyorum. Grafiker Yusuf sayfamda paylaşacağım onları. Şu an tam o akademiyle ilgileniyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Yani video biraz uzun oldu. 20 dakika civarında oldu. Normalde 10 dakika civarında bunu anlatıp bitirmek istiyordum. Udemy'den güzel eğitim yapacağız arkadaşlar. Yani ben kendimden diyorum. Güzel eğitimleri size sunacağım. Orada işte bir sorunuz olur. Ben oradan size dönüş yaparım. Gerekirse online üzerinden topluca bir şey yaparız. Herhangi bir ücret de ödemezsiniz bana. Ben parası benim için önemli değil. Yani benim dostum, eşim, dostum bunu öğrensin. Bu programı öğrensin, iş yapsın, para kazansın. Zaten gerisi zaten Allah'a kalmış. Bana da zaten geliyor çok şükür. Bana da gelir. Şimdi artık Videoyu burada bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Tam Akademi arkadaşlar. Gerçekten Tam Akademi'yi takip edin. Duyurulardan takip edin. Yani Grafiker Yusuf'tan takip edin. Ne zaman açılır bilmiyorum. Çünkü geçen dönem tam 20 dakika oldu. Geçen dönem Haziran ayında açacağız dedik. Ama işte benim sınavlarımdan dolayı tam açamadık. Mezuniyetimden dolayı açamadık. Ama inşallah bu dönem, bu yazın ya sonuna doğru ya da yazın başlangıcına doğru akademiyi açacağız. Tek hoca halinde çalışacağız arkadaşlar. Yani başka bir şey yapmıyoruz zaten. Tek başıma size eğitim vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gerçekten sizi başınıza ağrıtmak istemezdim. Ama videodan sonra bunlardan anlatmak istedim. Bu bilgileri vermek istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.